Evet değerli arkadaşlar, ilk soruda koordinat düzleminde eksi 1'e 5 noktasına aşağıda verilen işlemler uygulandığında oluşan görüntülerin koordinatlarını yazınız demiş. Saat yönünde 90 derece döndürülüyor. Şimdi A virgül B noktasını saat yönünde 90 derece döndürürsek, A virgül B noktasını saat yönünde 90 derece döndürürsek B virgül eksi A oluyordu. Yani apsisle ordinat yer değiştiriyor. Apsis geçerken işaret değiştiriyordu. Buna göre eksi 1'e 5 noktası saat yönünde 90 derece dönerse ordinat 5, apsis eksi 1 değil işaret değiştireceği için artı 1 olarak geçer. Eğer saat yönünde 180 derece çevireceksek apsisle ordinat işaret değiştiriyordu. Yani artı 1'e eksi 5 şeklinde olacaktır. Eğer saat yönünde 270 derece döndürüyorsak bu saatin ters yönde 90 derece dönmeyle aynı şeydi. Bu durumda da apsisle ordinat yer değiştiriyor, ordinat işaret değiştiriyordu. Yani eksi 5'e eksi 1 şeklinde olacaktır. Yani ordinat işaret değiştirerek geçer, apsis aynen geçer. Saat yönünde 270 ile saatin tersi yönünde 90 aynı şeydi. Yani bu da eksi 5'e eksi 1 olarak yazılır. Saatin tersi yönünde 180 derece, 180 derece ile aynı şeydi. İkisinde de işaret değişirdi. 1'e eksi 5 şeklinde yazılır. Saatin tersi yönünde 270 derece, saat yönünde 90 ile aynısı idi. 5'e 1 olur. 360 derece döndürme ise noktanın aynı noktaya gelmesi demektir. O da eksi 1'e 5 şeklinde yazılır.